Merhaba, ben Yeliz, on yedi yaşındayım. Ee, bu bir tanışma videosu. Fiziksel olarak ne kadar tanışmamış olsak da sizinle belki daha önce bir yerlerde karşılaşmış olabiliriz tabii, böyle bir ihtimal de var ama e, tanışmadığımızı varsayıyorum fiziksel olarak ve memnun oldum. İsterseniz yorumlarda tanışabiliriz. Tabii ki karşınıza çıkarsa böyle bir video çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum. Ee, hayallerim var, bazı hayallerim. Kimine göre hiç ulaşılmayacak hayaller. Ee, benim için ne kadar zor olsa da ulaşabileceğimi bildiğim hayallerim var. Ve gerçekten çok, <laughs> belki de çok zaman alacak, bilmiyorum. Zamanla büyümeyi ve gelişmeyi düşünüyorum çalışacağım alanda. Söylemek istediğim birkaç şeyi söyleyeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Beni dinlemenizi çok isterim aslında. İsterseniz tanışabiliriz. Söylemiştim değil mi bunu? Yorumlarda ya da şöyle bir aşağıya bir yerlere Instagram hesabımı bırakırım. Oradan da birlikte bana olursa önerileriniz sizlere dinleyebilirim. Ee, seslendirme ve dublaj işlerine karşı ilgim var. Bunları bir internet sitesinde tabii ki yapmayı düşünüyorum. Ama oradan müşterileri toplamak vesaire biraz zahmetli. En azından o alanda kendimi geliştirene kadar podcastler e, ve çeşitli sohbet, konuşma sohbetleri içeren ya da hikaye anlatımı içeren <clears throat> TikTok videoları, YouTube videoları, Instagram videoları olabilir. Yani sosyal medya platformlarında içerik üretmeyi, podcastler <laughs> yapmayı düşünüyorum. Bu fikrim benim için çok iyi gibi. Ama umarım tutar. Bu konuda çekincelerim ve kaygılarım tabii ki var. Ne kadar tutar onu da bilemiyorum. Ama zamanla olacağına eminim. Ee, tanıştığımıza çok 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 memnun oldum. İsterseniz başka bir şeyler de çekebilirim. Yani yazarsanız e, birlikte bir şeyler yapabiliriz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu kadar.